Ailedekiler ön tarafa gelsin. Her zaman diyoruz. İnsanlar bu dünyada birbirine sahip çıkacak, birbirini sevecek. Anneler, babalar çocuklarına sahip çıksın, yolu öğretsin, ailelerinden yardım istesinler, birbirine yardımcı olsunlar. Canımızdan razı mısınız? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyoruz. Hak da sizden razı olsun. Gerçek erenler sırrına hü. Çaran asırdan var olduk. Alemleri birledik, gerçekler aşkına hü dedik. Alemlerin çarkı ile dönen pirler, mürşitler aşkına, hak kelamını söyleyen canların gönül güzelliği aşkına. Hak yücedir. Yahan yağmur esen yel için, dergahına varan doğru yol için, üçler, beşler, on iki mamlar hakkı için, hakkı için sana yönünü döndürdüğümüz Dilara canımızın günahlarını affeylesin. Hak yücedir. Senin kudretindir varlığımız, yokluğumuz. Sen... Evet, yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Ah beni bıraktı, nereye giderse dike dike.
Sinan yukarıya Sinan. Hadi toprağı yukarıya. Git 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 git. Gel gel gel. Gel. Yavaşça bırakın. Yavaşça yere, yavaş yere. Sağlam, yavaş, sakin. Orta kısmını sağlam. Yavaş yavaş.
Gel gel. Gel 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 buradan geç. Buradan geç. Buradan buradan çıkamazsın, oradan geç.
Caatın sorgu melekleri kendine yüce akar sevgiyle konu Muhammed Mustafa ümmet Ali veli sabi ve ehli beyte tarafının.
Kardeşimizi bugün son yolculuğuna uğradı, e, uğurladık, gömdük, defnettik. Allah bunları yapanların belasını versin. Adalete çağrımdır. Son bir kez çağrımdır. Sayın savcım, emniyet, jandarmaya hepsine de sesleniyorum. Ben bunların en ağır cezayla yargılanmasını istiyorum. İçeriden çıkmalarını istemiyorum. Daha nice Kadınlarımız, nice kardeşlerimiz öldürüldü, katledildi ama en az cezayla tekrar dışarı salıverildi. İstemiyoruz. Yani canlarımızı yakanın canları da yansın istiyoruz. Adaletin en ağır cezasını tekrardan söylüyorum. Sayın savcım, sayın hakimim, eğer gerçekten vicdan adaletin mülkün temeli ise, vicdan var ise gerçekten, lütfen sizden ricam bunu yapanların en ağır cezayı vermesini istiyorum. Kardeşim altı Mayıs günü karşı taraftaki Nesrin Kaplan ismindeki bayan şahıs kardeşimi arıyor. Gel e, annemin altını değiştirir. E, e, tabii benim bundan sonradan haberim oluyor. Yani önceden haberim olsa belki kardeşimi uyarırdım. Hani derdim ki kardeşim gitme. Hani bunda bir şey vardır. Nereye gidiyorsun? Çünkü bu otuz yıldır değiştiriyorlar. Yani sana mı ihtiyaç duydular şimdi? Ya bunlar zaten planlı yapıldı. Üç erkek, bir kadın, bir bayanın üstüne. Ben kendi kardeşimi morgda gördüm. Kardeşimin yüzü darp içinde. Boğazı sıkılmış. Yani bu vahşetin, bu vahşet nasıl duracak ben söylüyorum. Ben, ben şimdi burada bütün ülkeye sesleniyorum. Bu vahşeti durdurmak için bunların en ağır cezayı almasını istiyorum. Benim de kardeşim öldürüldü, vahşice öldürüldü. Götürüyorlar, köyde bağlıyorlar. Ondan sonra işkence ederek öldürüyorlar. İki tepenin arkasına götürüp uçurumun olduğu bir yerde orada götürüp gömüyorlar resmen. Yani yedi sekiz gün sonra bir davar çobanı rastlıyor. Yani köpek demek ki kan kokusunu mu alıyor, nasıl oluyor, nasıl hissediyorsa mutlaka ki hani çoban köpekleri kangal olduğu için yani koku alma hisleri daha şeydir, daha yüksektir. Demek koku alıyor. Yani çobanın söylemesi şöyle bir parçası, elbisesinin bir parçası dışarıda kalmış. Yani çoban buna istinaden gidiyor üstüne, bakıyor ki ya biri gömülüdür. Bu jandarma ekiplerine haber veriyor. Jandarma ekipleri olay yerine gidiyor. Benim kardeşimin cansız bedenini buluyorlar. Ya bunları yapan şahısların isimlerini de vereyim. Yaşar Kaplan, Sergen Kaplan, Volkan Kaplan, Nesrin Kaplan. Bunu yapan bu dört şahıstır. Bu dört şahıs. Zaten ifadelerinde Volkan Kaplan adlı şahıs ifadesinde zaten diyor ki ben biliyordum, korktum, söyleyemedim. Beni diyor ki yani bunu yapan benim ifadesinde söylüyor. Annem, babam, abim. Üçü beraber yapmış bunu. E peki bu nasıl bir vahşet arkadaşlar? Ya ben size söylüyorum. Ben bütün ülkedeki yani herkese söylüyorum ya bu nasıl bir vahşet? Sergen Kaplan adlı şahıs bunu arıyor. Ben e, yani emniyete verdiğim ifadenin aynısını ben burada söylüyorum zaten sizlere. Yani bütün dinleyenlere ben burada da söylüyorum. E, ben sadece kardeşimin evindeyken Sadece bir konuşmasına tanık oldum. O da yani gizli tanık oldum. Hani çünkü kardeşim bana pek her şeyini söylemezdi. Bayandı. E bir şey de diyemiyordum. Ama karşıdaki şahıs buna diyor ki e, benimle evlenmezsen, beni almazsan ben seni öldürürüm. Zaten bu tehdidi bu beş ay önce söylüyor. Ya ben kardeşime sormadım ama öğrendim, yani kim olduğunu öğrendim. Ben kardeşime söyledim. Ya kardeşim de kabul etmediği için zaten bu olaylar oldu. Kardeşim diyor ki ben seni sevmiyorum. Yani resmen dehşet, yani platonik. İyi o zaman biz bu ülkede bizi sevmeyenleri biz öldürelim. Değer miydi? Vahşice işkence edip sonra götürüp gömmek değer miydi? Ben tekrardan en son kez çağrımdır. Türk adaletine sesleniyorum. En ağır cezaları almalarını istiyorum. Sizden tek ricam içeriden çıkmasınlar.